Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar, bilmeyenler için ben Leman Bulut Erdoğan. Aslında bu bir spor videosu kanalıydı ama geçenlerde Ayşe Hoca'nın muhteşem, leziz, e, sağlıklı fit poğaçasının tadına bakmış oldum ve ben bunu deneyeceğim dedim. Denedikten sonra da bu bilgiyi herkese paylaşmak istedim. Hem çok doyurucu, hem çok lezzetli, hem de gerçekten içinde hiç sağlıksız bir şey yok. Diyete uygun şekilde. İçeriğine geçmek istiyorum hemen. iki su bardağı siyez unu koydum. Hatta iki buçuk su bardağı. iki su bardağı da yulaf unu olması gerekiyor ama benim evimde yulaf unu yoktu. Şu mucizevi rondo ile yulaf unu elde ettim. Rondodan geçiriyorsunuz ve çok da küçültmenize gerek yok. Ben biraz da irili ufaklı bıraktım. İçine kinoa koydum bir de. Değişik bir tat olsun diye. Tekrar içi için dereotu. Dereotunu da yine bu harika biricik canım dostum robottan geçireceğim. Lor peyniri var içi için. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Ben süzme yoğurt kullandım. Evde o vardı diye. Bir çay bardağı zeytinyağı, normalde ben biraz daha az kullandım. İki tane yumurtamız var. E, yumurtanın birini içine tamamen kırıyoruz. Birinin de sarısını ayıracağız üzerine sürmek için. Bir adet kabartma tozumuz var ve birazcık tabii ki de tuzumuz var arkadaşlar. Şimdi ben tekrar bu yaptığım antrenmanlardan sonra oluşan güçlü kaslarımla biraz daha bunu öğütmem gerekiyor. Çünkü hala iri iri parçalar var. Bakar mısınız ya? Minnacık o. Allah'ım şu güzel kokuya bakar mısınız? Efsane gerçekten. Biraz az koymuşum galiba. Biraz daha ekliyorum. Yani bunun bir tabii ki de ölçüsü yok. Ne kadar istiyorsanız lor peyniri, dereotu ya da maydanoz istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben mesela üzeri için chia tohumu, kinoa, çörek otu ve susam koyacağım. Yani değişik bir süsleme olsun istediğim için. Bu tamamen size bağlı yani. Evet, şimdi eldivenlerimizi taktık. Ben dereotunu bölüştürdüm. Birazını hamur kısmına, birazını da lor peyniri olan kısma koydum. Tamamen yoğunluğu size bağlı. Ellerim çok bulanmadan hemen tuzumuzu atıyoruz. Tuzu göz kararı atacağım ama sanıyorum ki bir tatlı kaşığı yeterli olacak gibi. Tamam, yeterli. Zaten bu diyet bir şey olduğu için çok da tuz koymaya gerek yok. Hemen of, renge bakar mısınız ya? Biz çok şanslıyız Çağdaş'la. Çünkü Çağdaş'ın ailesi Güney Ege'de. Ablamlar Güney Ege'de, abimler Güney'de. Böyle biz sürekli saf zeytinyağına ulaşabiliyoruz, o yüzden şanslıyız gerçekten de. Sarısı, yeşili hepsi geliyor sağ olsunlar. Her şeyin organiğini bulmak zor çünkü. Ve bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Aslında bunun bir sıralaması vardır muhtemelen ama Evet. Gelmemekle ısrarcı. Tamam. Şimdi bunları da kaldıralım. Oo. Tamam. Şuna koyacağız. Yumurtamızın bir tanesini ustaca hemen sarısını beyazından ayıralım. Riske atmayalım. Bu ayrılmazsa ikincisini deneyeceğiz çünkü. Vay vay, harika, görüyorsunuz değil mi? Süper. Yumurta ayırırım ve hop bir tane sarısını ayırdıktan sonra diğer yumurtayı zaten nereden kırıldı ya? Allah Allah. Bu kadar olur. Diğerini tamamen atıyoruz. Kabartma tozu bir adet. Aa, bu da tamam. Şimdi yoğuracağız. Unuttuğum bir şey yoktur inşallah. Ya olmazsa, ya yapamazsam. Neyse ya, bence olacak olacak. Sonuçta severek yapıyoruz. İsteyerek, istiyoruz. İsteyerek yapıyoruz. Evet. Çok güçlü kollarımla yoğurdum. Biraz böyle e, köfte gibi ya sanki. Kıvamı da yani fark etmez, sonuçta bu zaten kurabiye olacak büyüyünce. Güzel yani, şöyle şekil vermesi kolay. Hani içine çünkü peyniri koyacağız biraz sonra. Güzel. Şimdi ben bunların hepsini tek tek yuvarlayacağım. Tepsiye dizeceğim. Ondan sonra içlerine lor peyniri ve dereotunu koyup kapatacağım. Yumurta, çörek otu, susam, usam, susam hop fırına gidecek. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ortada biraz topladık. Ben bunlardan küçük küçük böyle yuvarlak parçalar halinde tepsiye dizeceğim. Çünkü sonra ya baksanıza ya, resmen köfte gibi. <gasps> Bu anne köftesi. İri ufaklı yapabiliriz sonuçta. Mesela Çağdaş için kocaman yapmak istiyorum bir tane. Yani çok yuvarlayamıyorum ama of, cevizli falan çok güzel. Kasap köfte. <laughs> Tamam, artık aynı boyuttan gidebiliriz. Tadı o kadar güzel. Kahvaltılarda yiyebilirsiniz omletinizle beraber. Belki ara öğün yapabilirsiniz ya. Şimdi diyetisyenimize soracağız ya. Onları, bunu da sorarız mutlaka. Hatta ona giderken de götürebilirim. Ve gördüğünüz gibi bitti. Hepsini yuvarlaklar hale getirdim. Şimdi yapmamız gereken hepsini tek tek alacağız. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben çok seviyorum. Artık ustalaştım ikinci yapışım ya şimdi. Havalara bak. Çünkü ilk yaptığımda gerçekten hani tutar mı, yapışır mı, işte ya kapanmazsa falan böyle endişe yaşadım ama tutuyor arkadaşlar. Ay karantina o dönemin ilk başları böyle Mart'ta falan. Tabii biz her hafta açılacak, işte her şey normale dönecek diye beklerken o arada biz acayip hamur işleri falan yaptık. Ayşe, hatırlıyor musun? Zeytinli açma istedim. Dedi ki aa çok kolay dedi, şöyle şöyle yapacaksın. Sonra işte onu yaptık.
Zeytinli açma için tabii yağlı bir şey yani açma. Gidip tereyağı falan almıştım. Sadece o açmayı yapmak için, çünkü evde yoktu. O, o ana kadar kilo kontrolüm çok iyiydi ama o açmadan sonra ekmekler falan yapmaya başladık yani. Ben hiç tecrübem yoktur. Hepsini yaptım. Çökertme kebabı falan yaptım. O kadar sağlıksız beslendik ki büyük pişmanlık. Şu anda kilo, ödem kaldı gitti. Şimdi onlar için onların tam tersini çevireceğiz. Ne kadar sağlıklı, fit, diyete uygun yemek varsa hepsini öğreniyoruz tek tek. Ama bu gerçekten çok güzel. Anlayacaksınız. Eğer yaparsanız ne kadar mükemmel bir tat olduğunu anlayacaksınız. Seviyorsanız yani bu tür şeyler. Ve uzun da gidiyor biliyor musunuz? Yani korkmayın sakın. İşte ne kadar saklayabilirim. üç dört gün içinde tüketilebilir zaten. Şuna bakar mısınız? Önde geçemedim. Büyüdükçe büyüdü. Bunu evet dört kişilik bir aile kahvaltıda yiyebilir arkadaşlar. Bitti. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Bu kadar basit işte. on dört tane çıktı toplamda, <laughs> pardon. on dört tane kurabiyemiz oldu. Şimdi fırınımızı açmamız gerekiyor. yüz seksen derecede otuz dakika kızaracak, e, kurabiye kıvamında olması için. Hadi bakalım nasıl olacak. Ve yine söylüyorum, enfes bir tat. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar hızlıyım ya. Şimdi bunun içine söylediğim gibi çörek otu, susam, chia tohumu, kinoa koydum. Hepsinden biraz biraz üzerine süsleyeceğim. Çok lezzetli. Ben çörek otuna bayılıyorum. Yumurtaya da koyuyorum ben. Peynire mesela içindeki lor peynirine de çörek otu koydum. Şimdi bunları fırına göndereceğiz. Söylediğim gibi otuz dakika yüz seksen derecelik fırında pişecek. Son halini görmek isterseniz buyurun işte burada ve fırına gidiyoruz. Hadi. Ve kader anı, evet arkadaşlar çıktı. İnanılmaz güzel kokuyor. Şöyle bakalım. Ben yirmi beş dakika pişirdim ama hala fırında. Ben çünkü kıtır kıtır seviyorum arkadaşlar. Ama bu da yine of, bakar mısınız? Buharına bakın. Çok sıcak. Yediğim anda yanacağım biliyorum ama. Evet, söylediğim gibi içinde çok fazla şey var. Ceviz mesela çok yakışmış. Lor peynirine dereotu çok yakışmış. Biliyoruz zaten bunları hep deniyorduk. Ama üzerindeki e, chia tohumu güzel. Bence efsane. Yani bunu denerseniz mesela şu boyutta bir tane kurabiyeyi ben sabah kahvaltımda yumurtayla beraber yiyebilirim. Ama daha küçük boyutları ara öğün olarak yapabiliriz bence. Allah'ım çok güzel.
Efsane. Ayşe teşekkür ederiz. Mükemmel bir tarif gerçekten. Bunu istediğiniz gibi revize edebilirsiniz. Peynir sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Dereotu yerine maydanoz koyabilirsiniz. Ben bugün yirmi beş dakika pişirdim. Bunu zaten söylemiştim. Eğer denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun hepinize. Bu kurabiye gibi sağlıklı fit yiyecekleri öğrendikçe sizler için çekeceğim. Çünkü biz bu yola baş koyduk arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında hepimiz fit olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Sadece eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basın. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.